Bakın burada F B I'nin başkanı bile var. F B I'nin başkanı var. Louis Freeh var. C I A'nin başkanı var. Bu ne demek oluyor? Yani bunların hepsi bu Epstein'ın aracı olduğu, asıl arkadaki e, büyük bir ihtimal İsrail istihbaratının kafeslediği adamlar demek oluyor. E şimdi onun sözünden çıkabilirler mi? Yani kendi görevlerinde, yaptıkları işlerde e, çıkamıyorlar. Zaten mesele o insanı zaafı üzerinden esir etmektir.
Ketebe'nin katkılarıyla hazırlanan Bi' De Buradan Bak başlıyor.
Genelde skandallar, sızıntılar, özellikle iki bin galiba sekiz yılından beri dünyada sanki yeni bir güç aracı olarak kullanılıyor. Yaygın şekilde özellikle internetin gelişmesi, sosyal medyanın gelişmesine paralel olarak birileri ellerindeki belgeleri efendim yayınlıyorlar. Hackerlar işte hükümetlerin gizli belgelerini yayınlıyorlar. WikiLeaks onu yayınlıyor, bunu yayınlıyor. Bunların birçoğu doğru da olabilir. Fakat asıl mesele şudur. Yani çok büyük güç sahibi olan insanların, devletlerin, kurumların, halkaların bu gibi en mahrem konularda, Epstein dosyası onlardan birisi, açıklarının ortaya çıkarılması kesinlikle bir hesaplaşma işidir. Yani herhangi bir gazetecilik başarısı falan filan değildir. Şimdi gazetecilik başarıları genelde zaten servis edilen, yani birini yıkmayı, birini devreden çıkarmayı veya gücünü azaltmayı hedefleyen başka bir kirli gücün genelde kullandığı şeydir medya. Şimdi o sosyal medya da eklendi ona. O yüzden gün geçmiyor ki böyle büyük rezaletler, skandallar ortaya çıkmasın. Şimdi Epstein bu davanın aslı da aslında aynı şey. Öncelikle şunu söylemek lazım. Amerika'da Yahudilerin işgal ettiği güç konumunu bilmek lazım. Bunları tam anlayabilmek için. Epstein bir devlet görevlisi değil. Yani herhangi bir Yahudi lobisi, resmi efendim derneğinin, vakfının da içinde değil. Ama Musevi kökenli bir Amerikalı. Şunu bilmek lazım. İsrail özellikle bin dokuz yüz seksenlerden sonra dünyada Musevi olan hemen hemen her güç odağını kendi kontrolü altına aldı. Yani ister Amerika'da yaşasın, ister Fransa'da, ister Japonya'da, ister Türkiye'de maalesef İsrail'in kendi stratejik çıkarları, devlet çıkarları bulundukları ülkelerdeki Musevileri farklı görüşleri olsa bile, yani mesela İsrail'in yayılmacılığına karşı dursalar bile onları sürekli kontrol altına alıyor. Kontrol altına girmek istemeyenleri de ya cinayetler yoluyla ya da bir takım skandallar, ifşalar yoluyla, sızıntılar yoluyla hadlerini bildiriyor. Şimdi Amerika'da belli bir süreden beri benim dikkatimi çeken bir şey var. Amerika'da bu kadar güçlü bir konumda olan, bir numaralı güçlü olan Yahudi lobisi sanki kendi içinde dönemsel olarak belli alanlarda tasfiyelere gidiyor. Bu tasfiyelerin ne zaman başladığına bakarsak özellikle iki bin ondan sonra yoğunlaştığını görüyoruz. Yani iki bin on yılının özelliği ne? Çin'in Amerika'nın ekonomik olarak önüne geçmeye başlaması, askeri olarak çok hızlı hareketlenmesi. Dolayısıyla Amerika'da devleti elinde tutan, gücü elinde tutan Yahudi lobisinin önünde iki seçenek ortaya çıkıyor. Bir, İsrail odaklı, Orta Doğu odaklı dolayısıyla bir perspektif. İki, Çin'i hesaba katan, dolayısıyla Amerika'nın bir gün devreden çıkacağı ihtimaline karşı Çin'e daha yakın olmaya çalışan bir ekip. Dolayısıyla benim gördüğüm kadarıyla Yahudi lobisinde böyle bir ayrışma meydana geldi. Bu İsrail'i de etkiliyor. İsrail'in yürüttüğü politikaları da etkiliyor. Desteklenen insanları etkiliyor. Dolayısıyla bu ikinci ekip eski Amerikan devletini kontrol eden, bütün müesses yapıyı kontrol eden, yani istihbarattan tutun kongreye kadar, sanayiden tutun medyaya kadar her alanı kontrol eden Yahudi lobisinden ayrışıyor. İşte Trump mesela bence onların bir adamı, adayı. Ee, İsrail'de de bunun karşılığı var, Netanyahu gibi. Bunlar Amerikan odaklı, Amerika'ya sırtını dayayarak onu bir parazit gibi kullanarak iş yapmaktansa Çin'e doğru bence daha e, işi çevirmeye çalışıyorlar. Şimdi Epstein'dan önce ilginçtir, muhtelif e, güçlü Yahudilerin Amerika'da tasfiye edildiğini gördük. Mesela Universal Studios diye meşhur televizyon kanalları olan, film şirketleri olan, yani medyayı kontrol eden birkaç firmadan birisinin sahibi olan adamın hanım aktrislere tacizlerde bulunduğu, onları zorladığı, tecavüz ettiği vesaire gibi skandallar patlamıştı, hatırlayın. Onun üzerine Me Too, Me Too diye işte beni de bana da yaptı falan diye otuz sene önce yapılan olayı yeni konuşanlar, şöhret olduktan sonra nedense aklına gelenler falan, bunlar çıktı piyasaya. Fakat işin esası şu: Amerika'da böyle güçlü bir Yahudi adamı kolay kolay sen yaptığı rezillikleri ifşa edemez. Yani medya yolu kapalı. O yüzden burada bir şey var. Burada aslında bir iç kavga var. Bir birbirini tasfiye olayı var. Eğer yeni perspektife destek vermiyorsa bu gibi filmci, sinemacı, medyacı insanlar tasfiye ediliyor. Yine aynı dönemde Madoff diye New York'ta meşhur bir Yahudi bankeri tutuklandı. Adam yüz milyarca dolar insanları yıllardır kandırmış borsa olayı üzerinden. Bu da Yahudi asıllı bir adam.
Mesela bu da çok akıllıca bir şey gelmiyor, olayların özünü bildiğiniz zaman. Çünkü genelde şöyle bir şey oluyor. En güçlü olan, kirli işler yapan başka güçlerle e, siz bana daha çok destek vereceksiniz, bana daha çok pay vereceksiniz diye pazarlık yapmaya kalktığında hani kim kimi yerse daha zayıf olanlar diyetlerini verip kurtuluyorlar. Dünyada evrensel bir model bu. Yani mafya da böyle çalışıyor. Kirli yapılar, efendim böyle güç halkaları, onlar da böyle çalışıyor. Dolayısıyla ya onlara hizmet edeceksiniz ve daha çok diyet vermeniz lazım. Onlara daha çok çıkar vermeniz lazım. Ya da onlar ellerindeki devlet, adalet, istihbarat kuvvetini, medya kuvvetini kullanarak sizi tasfiye ediyorlar. Dolayısıyla finans alanında, medya alanında şimdi Epstein denen adamın özellikle bu cinsel sapkınlık üzerinden ortaya saçılan bilgileri güdümlü bilgiler. Bunu bilmemiz lazım. Yani birileri öyle tesadüfen bir yerde bulmuş, kahraman gazeteci piyasaya çıkmış bu filmlerde çok gösterilir. Alakası yok. Böyle kahraman gazeteci ben görmedim yani. Çünkü gazetecilik de sonuçta aynı menfaat gruplarının kontrolü altında. Bir kere bunu bilmek lazım. Şimdi Epstein'ın listesi mahkeme kararıyla yayınlandı bir kısmı. Bir kısmı evvelden yayınlanmıştı. E buradaki isimler dikkat çekici. Şimdi buradan da başka bir şey anlayalım. Hem Amerikan siyaseti hem Batı'nın genel söylem, eylem uçurumu e, hakkında çıkarılacak çok şey var. Ama diyeceksiniz ki yani bir tek orada mı var? E her yerde var tabii. Gücün söz konusu olduğu her yapıda bir ikilik meydana gelir. Bir nifak, münafıklık meydana gelir. Çok güzel parlak cümleler, çok insani laflar, harika insanlar, efendim hayırsever gözüken insanlar ama arkadan bir bakarsınız rezalet. E, bu listede de aslında o tür şeyler var. Ama bana çarpıcı gelen bazı isimleri ben işaretledim. Onları e, size isim olsun diye anlatmıyorum. Yanlış anlamayın, dedikodusunu yapmak için değil. Sadece Amerika'da kimlerin kimleri kontrol edebildiğini anlamanız için söylüyorum. Bu listede eski başkanlar var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri dünyanın bir numaralı gücü. Onun başındaki adamlar. Kimler var? Mesela Donald Trump var. Zaten o bilinen bir sapkındır. Yani bir tek burada değil. Onun başka işleri de vakti zamanında ortaya saçıldı. E Clinton var. Hanımı var, karısı var. Demokrasinin beşiği olan İngiltere'nin şu andaki kralının kardeşi var. Prince Andrew ve onun eşi var. Bunlar böyle ailecek sapkınlık belasına giden adamlar. Organizatörler hep Yahudi yalnız. Yine Yahudi finansörlerden müşterileri var. Şimdi arkadaşlar bu gibi rezil işleri birilerine yapıyorlarsa bilin ki şantaj üzerine yapıyorlar. Ya kendi kişisel şantajıdır Yani elimde kasetlerim var, işte bana şu parayı vermen lazım veya şunu bunu, ya onu derler. Ama daha da büyük, bu kadar büyük insanlara bu kumpası kurabiliyorsa bir adam, arkasında büyük bir ihtimalle bir istihbarat örgütü vardı. Şimdi bunun bir benzerini Türkiye'de gördünüz. FETÖ'nün kullandığı yaygın bir yöntemdi. İnsanları, menfaatleri olan insanları bu gibi kumpaslar aracılığıyla işte sahte belge bilgi üreterek onların zaaflarını efendim kendi adamları üzerinden giderip onların kasetlerini alarak, bunlar mafyanın kullandığı, istihbarat örgütlerinin kullandığı yaygın yöntemler. Burada da o listeyi görünce aklınıza o gelsin. Yani burada bahsettiğim insanlar herhangi insanlar değil. Yani dünyada çok önemli güç sahibi olan adamlar. Finans, siyaset, hatta istihbarat. Bakın burada F B I'nin başkanı bile var. F B I'nin başkanı var. Louis Freeh var. C I A'nin başkanı var. Bu ne demek oluyor? Yani bunların hepsi bu Epstein'ın aracı olduğu, asıl arkadaki e, büyük bir ihtimal İsrail istihbaratının kafeslediği adamlar demek oluyor. E şimdi onun sözünden çıkabilirler mi? Yani kendi görevlerinde, yaptıkları işlerde e, çıkamıyorlar. Zaten mesele o insanı zaafı üzerinden esir etmektir. İşte Al Gore var, eski e, başkan yardımcısı Clinton'ın. Meşhur artistler var. İşte kim var? Leonardo DiCaprio var, Kevin Spacey var, Michael Jackson var. E mesela o adam da tescilli bir sapıktır yani. Ama parayı veriyor, mahkemeyi satın alıyor. Adam hayatı boyunca sapık olduğu herkes tarafından biliniyordu. E, ceza bile almadı. Bir sürü görüntü mörüntü olmasına rağmen. Dolayısıyla gücü net anlamak lazım. Güç dediğiniz şey eğer ahlak ile kontrol edilmezse, hukuk ile kontrol edilmezse zıvanadan çıkar. Çıkabilir değil, kesin çıkar. E çünkü orası bir nefis alanı. İşte nefsine uyan insanlar, gücü elde etmek isteyen insanlar, daha güçlü olmak isteyen insanlar her şeyi yapabilir. Bakın bunun dindarı dinsizi yok. Nefsinin eğer farkında değilse, o konuda ciddi bir ahlaka sahip değilse her an her rezilliği yapabilir. O yüzden işin garantisi insan kalitesindedir. Yani insanların ahlaklı yetişmesi, değerler taşıması, ortada ne geliyorsa, önlerine ne konuyorsa onu hop yutmaları değil, önlerine bir şey konduğu zaman bakmaları. Bu benim değerlerime uyuyor mu, uyumuyor mu? Bu moda benim modam mı? Bana uyar mı? Estetik modası var. Bilmem ne modası var. Bazı kavramları kullanma modaları oluyor. Felsefe modası var. Psikoloji modası var. E var da yani ben buna düşecek adam mıyım? Ama bizde genelde öyle bir sorgulama yok. Dindarı dinsizi önüne ne konulursa yiyor.
Bu nedir? Altına bakmıyor, üstüne bakmıyor, içine bakmıyor, soru sormuyor. Yani asıl uyanma gereken şeyler bunlar. Şimdi bizim bu söylediğimiz skandallar, bakın burada bu listenin tamamı var. İşaretlemişim bir sürü şeyi. Yani bunların her birinden de gitmek istemiyorum. Rezil, iğrenç şeyler. Bu insanlar normalde doğruluk satan insanlar, efendim çok şık gözüken insanlar, işte rock starı var, filozofu var, insanların böyle uzaktan çok sempati besledikleri şeyler var. İşte onlara dikkat edin. Yani davulun sesi uzaktan hoş gelir. İnsanları ahlaklarıyla ölçmeye, ahlakı temel kriter olarak kullanmaya alışmak lazım. Biz maalesef bu konuda eksiyiz. Yani insanları güç sahibi olunca o tamam tertemiz, sütten çıkmış ak kaşık. Şöhret olunca tamam hepsi benim sevdiğim meşhur adam, hanım muhteşemdir. Ondan hiçbir kötülük sadır olmaz. Yani bunlar gerçekten aldanmanın e, göstergeleri. Kendi kendimizi aldatıyoruz. Kimse başımıza silah dayayıp şunu alkışlayacaksın, bunu seveceksin, buna destek vereceksin demiyor. O bizim kendi ahlak eksiğimiz. Kendinde ölçü eksik olunca dışındaki olayları da ölçemiyorsun. Hep bunu söylüyorum. Yani ahlakın da temeli ilimdir. Neyin doğru, neyin yanlış olduğuna biz ahlak diyoruz. Yani ahlak doğruyu yapmaya çalışmak, yanlıştan kaçınmak. Kim için? Kendim için. Ailemde, çevremde, işimde, arkadaşlarımla oturup kalkmamda, bir şeyi sevmemde, bir konuyu araştırmamda, bir konu üzerine düşünmemde, iki şey arasında tercih etmemde, bunların hepsi ahlak alanının içindedir. Müslümanların ahlak alanı belli bir yer değil. Bu masanın şurası değil. Her yerde. Hayatının her anı ahlakla. Çünkü kulluk ahlak demektir. Yani ahlak bir ayrıntı değil. Etik gibi efendim hayatın bir köşesi değil. Her alan öyle. Oturup kalkman da ahlaka tabi. Ama neyin doğru olduğunu bilmiyorsan sen nasıl doğruyu yapacaksın ki? O yüzden gençler hep söylüyorum. Yani şu zanla yaşamayı bırakalım. İlimde zan olmaz. Doğruyu ve yanlışı net bilmeniz lazım. Çünkü mümininsiniz. Ve bunlar da muğlak şeyler değil. Sen bilmiyorsun. Öğrenince sen de anlarsın ki ha varmış. Neyin haram, neyin helal olduğunu merak et, öğren. Birçok şeyi merak ediyorsun, öğreniyorsun. Değil mi? Anında öğreniyorsun. ChatGPT'ye yazıyorsun, oraya yazıyorsun, Google'a bakıyorsun, arkadaşını arıyorsun, araştırma yapıyorsun, üç tane adamdan fikir alıyorsun. Bir arabayı alırken bile bu kadar sağa sola soruyorsun. Peki Allah'ın muradını öğrenmek için niye hiç gayret etmiyorsun? Yani bu diğer küçük ufak tefek konulardan daha mı önemsiz? İşte bizim meselemiz burada ya. Yani, yani şu Allah'a, dine bir önem veremedik ya. Dedikodusunu yapınca her şeyin bittiğini sanıyoruz. Biz dedikodusunu yapıyoruz. Yani Allah ile, dinimizle doğrudan bir ilişkimiz yok. Olsa ahlakımızdan belli olur. Yani bizim oturup kalkmamızdan, nezaketimizden, insanlarla olan temasımızdan belli olur ya. Sevilesi insan oluruz ya. Tatlı insanlar olur. Öyle değiliz ki ya.
O yüzden yani bütün bu olayların bize gösterdiği sadece güç sahibi olanların yaptıkları sapkınlıklar dünyanın her yanında. İşte toplumların paralarını çalıp götürmeler, insanlara zulmetmeler, efendim ölüm emri vermeler, bu gibi cinsi sapkınlıklar. E bunların hepsi iç içedir ya. Bunların hepsi nefsin alanı. E sen nefsine hakim olmazsan, o kadar güç sahibi olmasan da günlük hayatında sen de başka bir rezillik içindesin. Ha sana da imkan verirse sen aynen bu listedeki adamlar gibi sen de olursun. O yüzden işi başından tutmak lazım. İşin başı insanın nefsini iyi tanımasıdır. Onu nereden bileceğim? Kalbin ile nefsini ayırt etmeyi bileceksin. Onu kim öğretecek? Bunu yaşamış insanlar öğretir. Yani nefsinin zararlarının farkında olan insanlardan öğrenilir. Bunlar Allah dostlarıdır, mütefekkirlerdir, güzel insanlardır, efendim ahlak sahibi, isimli isimsiz insanlardır. O yüzden eğer doğru insan olmayı düşünüyor isek mutlaka bu nefsimizin farkına varmamız gerekiyor. İçimizden gelen her sese kulak vermemek lazım. O ses acaba nereden geliyor? Nefsinden mi geliyor, kalbinden mi? Bunu ayrıştıracak kadar ilmin, gayretin, iyi insanları örnek alman yoksa sen de ağzında başka bir şey, kalbinde, işinde başka bir şey, Allah muhafaza, bu makas açılarak hayatını yaşar, ölür gidersin. Kaybedenlerden olursun Allah nazarında. Biz öyle olmayalım. Öğrenelim. Doğruyu yanlışı bilelim dinimize göre. Hayatımızda ona göre yaşamaya çalışalım. Ancak hem kendimizi hem toplumu hem de inanın dünyayı bu şekilde yenileyebiliriz. Daha güzel bir dünyaya doğru inşallah gidebiliriz.
Ketebe'nin katkılarıyla hazırlanan Bi' De Buradan Bak sona erdi.